Kızlar onlar buraya.
He, bu kızdır. Rahat. Ha, bravo.
Merhaba. Merhaba.
شو اسمك انت؟ ها؟
Oğlan çocuğu.
اليان شو اسمك؟
Ya normalde kaç numara giyiyor? Niye büyük geldi?
ها؟
Oğlan çocuğuna bence.
ما تعرف.
Halletsin sen
Ufakları gönderdi değil mi? 12 kişi fazla.
Yarısını o karşıladı.
He?
Yarısını o karşıladı. Allah razı olsun.
Siz tespit edin, biz verelim.
Siz tespit edin aileyi, biz de gelip
Hedefleseydik birini de bulurduk bence.
aynen 5 aynen. Bini de bulurduk.
Bulurduk değil mi?
Bini de bulurduk başkanım.
Vallahi size arkadaşlar hepsini ahirette göreceksiniz.
Allah.
Sosyal yardımlaşma çalışın. Bir iki ay, bir üç ay bir takip et. Allah verir. Onu da Allah verir. Onu da Allah verir.
Biz de iki aileye gittik.
Cenab-ı Mevlam yetimleriyle ilgili, yetimleri diyorum çünkü Cenab-ı Mevlam yetimlerini sahiplenmiştir ve Kur'an-ı Kerim'de yetimlere ehemmiyet göstermemiz için, onları korumamız için, onlara yardım etmemiz için Cenab-ı Mevlam emretmiştir. Tavsiyede bulunmamıştır, emretmiştir. Ve Efendiler Efendisi Hazreti Ahmed-i Muhammed Mustafa da hadis-i şerifinde şunu buyurur. Her kim ki bir yetimi mutlu eder, sevindirirse, bir yetimi koruyup kollar ise cennette kendisiyle baş başa kalacağım. Biz bu anlayışla sosyal yardımlaşma birimimiz Hem yoksullara hem ihtiyaç sahiplerine ve özellikle yetimlere pozitif ayrımcılık noktasında ciddi çalışmalarımızı yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. İşte Sosyal Yardımlaşma Birimi altında da kurmuş olduğumuz İyilik Merkezi yetimlerimizi bugüne kadar giydirdi ve bundan sonra da inşallah giydirmeye devam edecek. Bu Ramazan ayında 500 yetim evladımızı giydireceğimizi ifade etmiştik ve inşallah birçok yetim kardeşimizi giydirdik ve bugün itibariyle de bayrama kadar 500 kardeşin kıyafet noktasında hediyelerini takdim edeceğiz. Çocuklarımızı sevindireceğiz. İyilik merkezimize bu noktada destek veren, yetimlerin elini tutan, yetimlerine iyilik elini uzatan bütün hayırseverlere buradan sonsuz şükranlarımı iletiyorum. Tabii isimlerini saymak isterim. Birçok bu noktada yetim kardeşlerimize destek olan hemşerimiz, kardeşimiz var. Ama bunların içerisinde her yetim kardeşimize destek olmamız gerektiğini ifade ettiğimiz zaman yardım elini hep uzatan bir kardeşimiz, o da Ahmet Davizan. Ona da buradan sonsuz şükranlarımı iletiyorum. Bu vesileyle de ben bütün İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Cenab-ı Mevlam bu Ramazan bayramı yüzü suyu hürmetine koronavirüs belasını da bir an önce inşallah ülkemiz, insanlık aleminin üzerinden defeder ve artık gelecek Ramazanlara coşkuyla, neşeyle, birlik beraberlik içerisinde sarılarak geçirmeyi temenni ediyorum.
Merhaba Hadise.
Hediye, bak sana elbise getirdik.
Hülya neredesin Hülya? Hediyelerini de getirdik.
Hülya sana oyuncaklar getirdik.
Oyuncaklarını da verdik.
Bak.
O kız mı?
He bu kızı rahat.
Ha bu.
Ha bura.
Merhaba. Ne yapıyorsun? Merhaba.
Siz tespit edin biz verelim.
Siz tespit edin aileyi, biz de gelip şey yapalım. Birinde fotoğraf var mı? Birinde.